Oyun Menajeri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuncu rolleri serimizde devam ediyoruz. Birçok rolü anlattık. Anlatmaya da devam ediyoruz. Bugün farklı olarak standart bek rolünü anlatacağım sizlere. Standart bek aslında bir iki oyun önce modern bek olarak vardı. Fakat şimdi standart bek gibi oldu. İsmi değişti. Artık niye öyle oldu bilmiyorum. Şimdi standart bek ile kanat bek, iki yönlü bek, işte birçok bek var. Biliyorsunuz 5 tane rol var sanırım. Gördüğümüz gibi 5 rol var. Çakılı bek, savunmasını yapan bek. Kanat bek dinamik, kanadı koridor gibi kullanmayı seven. İki yönlü biraz daha teknik ve hücum yönlü düşünen, sahte bek ise orta sahalaşan bek dediğimiz bekti. Fakat bir de normal bekler var. Normal bek nedir arkadaşlar? Pas oyununu oynayabilen, defansif pozisyonlarını alabilen öyle bir oyuncu. Yani çok ekstrem bir futbolcu değil. Ne kanat bek kadar çevik ve atik, dinamik bir oyunu var. Ne iki yönlü bek gibi bir teknik oyunu var. Ne çakılı bek kadar defansif, ne de sahte bek gibi paslaşma işine de yardımcı olmuyor. Gördüğünüz gibi bu tarz oyuncular çok var aslında. Ama hepsini yani hepsinden var ama hiçbirinden çok yok. Bu tarz futbolcular herhalde dünyadaki her <laughs> bek hemen hemen buna yakın bir tarzda. Çoğu için söylüyorum. Zaten kaliteli olanlar başka bir seviyeye gidiyor. Bu standart bekler ise hızlı da top da sürebiliyor. Ortada ama çok da yapamıyor falan, böyle arada bir rol. Ama her şeyi yapabiliyor olması çok güzel. Örneğin Türkiye'den örnek verelim. Yine iki yönlü bek olarak mesela ben Türkiye'de en son dönemlerde gördüğüm, Türk olarak da söyleyeyim, hadi Türk ismi verelim. Yabancı bekler girmesin. Caner Erkin mesela tam bir iki yönlü bek benim gözümde. Hücuma katılıyor, defansif olarak biraz zayıf ve teknik bir futbolcu. İki yönlü bek deyince aklınıza Caner Erkin geliyor. Kanat bek deyince benim aklıma Gökhan Gönül geliyor. Niye Gökhan Gönül geliyor? Çok dinamik. O koridoru kanadı bir koridor gibi kullanabiliyordu. Hani tek başına oynuyormuş gibi yapabiliyordu örnek verirsek. İşte çakılı bek dersek Hakan Balta, bence Hakan Balta'yı standart bek gibi de görebilirsiniz ama Defansif bek açısından söylüyorum. Çünkü stoperden bir evrimi var beke. Hakan Balta'nın. Belki çakılı bek pozisyonunu sayabilirsiniz. Onun için sahte bekte de işte Ferdi Kadıoğlu var. Standart bek ise hepsini yapabilen tarzda bir bek oyuncusuna ihtiyaçtan ötürü ortaya çıkan bir rol. Ya da modern bek. Modern olduğu için hepsini yapabiliyor. Zaten şimdi futbol her şey modern ya. Onunla alakalı bir şey. Peki modern bek, bunu söyleyeyim bu arada. Kanat bek çok koridorunu boşalttığı için arkada sıkıntı verebiliyordu. İki yönlü bek hücuma çok gittiği için arkada sıkıntı verebiliyor. Çakılı bek hücuma katkı veremiyor. Sahte bek bir bek gibi değil zaten. Ama bunların hepsini yapabilen bir role de ihtiyacımız olduğu için o yüzden standart bek rolü var. Standart bek eğer arkadaşlar tek bek oynuyorsanız, burayı oynuyorsanız standart bek oynamayın. Oynattırmayın da. Neden? Çünkü buraları kullanmaz yani. Çok sandığınız kadar kullanmaz bence. Kanat bek buraları daha ideal kullanabiliyor standart beke göre. Bakın standart bekte özel bir talimat bile yok. Yani onu da söyleyeyim. Kanat bekte daha iyi olur burası. Onu belirttik. Peki standart bek ne işe yarar? Nedir? Ona bakalım. İlk önce. İçine basmasaydık futbolcunun iyiydi. Standart bek. Gördüğünüz gibi 4 rolü var. Savunma, destek, hücum ve otomatik. Zaten kanat bekte de otomatik var. Diğerlerinde gördüğünüz gibi bir de sahte bekte otomatik var. Çakılı bek ve iki yönlü bekte bu şansımız yok. İki yönlü bekte destek, hücum. Çakılı bekte ise sadece savunma rolü var. Standart beke geldik. Standart bek oyuncuları günümüz futbolunda büyük önem taşımaktadırlar. Bu görevi üstlenen oyuncu bilindik savunma görevlerinin dışında kanatta oynayan arkadaşına da yardım ederek hücumu bakın destekler diyor. Bu ne demek? Kanatta oynayan arkadaşına da, yani önünde bir futbolcu olması gerektiğini zaten bize açıklamada belirtiyor. Yani tek başına bu işi yapamaz bu arkadaş diyor. Buraya kadar anladık. Her ne kadar öncelikli görevi savunma yapmak olsa da bakın o standart bekin önceliğinin takımın pozisyonunu korumak olduğunu belirtiyor. Hücum işlerinde çok ekstra işler yapmayacağını zaten söylüyor. Bu oyuncu takımın hücum anlayışına genişlik kazandırmak için ileri çıkmaya ve bu bölgede katkıda bulunmaya hazır olur. Topu ayağında tutar, pası verir. Ekstra işler yapmaz. Bunu anlatıyor. Peki savunma rolünle başlayalım. Savunmaya gelince zaten otomatik 3 talimat geliyor.
Savunma hattında kalır, kanatlara ya da orta sahanın merkezine doğru basit paslar yapar. Gayet açık ve net. Destek. Orta sahaya destek olmaya çalışarak fırsat buldukça orta yapmayı ve ara pası atmayı deniyormuş. Hücuma geldik. Defansif sorumluluklarına ilave olarak, bakın defansiften hiçbir şey kaybetmediğini belirtiyor. İlave olarak kanada desteğe gelir ve gelişini orta açmayı dener. Bu biraz daha ayağı iyi olanlar için. Mesela kimleri örnek verebiliriz bu konuda? Yani bence David Alaba gayet uygun olurdu ki artık o da stoperleştiği için, stoper olduğu için bence olabilir. Başka yani Kimmich'i ben standart bek gibi düşünebilirim. Bu şekilde bence 1-2 Danilo belki olabilir. Başka yani böyle birkaç oyuncu verebildiğimi düşünüyorum standart bekte. Peki standart bek bizden neler ister? Diğer önemli ana konumuz da bu. Standart bekte gördüğünüz gibi dribbling istiyor ama çok fazla istemiyor. Çok önemli değil. Desteği açtım. Eğer savunmaya dönersek bakın dribbling de istemiyor. Teknik de istemiyor savunmada. Savunmada çok fazla şey istemiyor. Hücuma gelirseniz gördüğünüz gibi ilk kontroller devreye girmeye başlıyor. Ortaya kıymetli oluyor. Gördüğünüz gibi. Standart bir destekle biz devam edelim. Ortasından en azından. Dribbling, markaj. Neden markaj? Bir defans önceliği olmasıyla alakalı. Orta yapması her bekte olduğu gibi ve pas tabii ki paslaşmaya da yardımcı olacağı için pas gerekli. Tekniğin iyi olması lazım. Neden? Çünkü hem orta yapıyor hem pas veriyor. Hem dribbling yapıyor. Bu oyuncularda teknik olmalı. Top kapmasının yüksek olması lazım. Çünkü ana görevi savunma. Dedikten sonra bence cesur olması da önemli olabilir. Ama size kalmış, bir stoper gibi düşünebilirsiniz. Agresifliği de burada işin içine katabiliriz örneğin. Çalışkanlığının yüksek olması bence çok önemli. Çalışkan olmazsa bir bek oyuncusu zaten bek oyuncusu olmaz. Karar almasının yüksek olması, konsantrasyonu. Bunları anlatmamıza bilmiyorum gerek var mı? Diğer videoları izleyenler tek tek açıklıyorum. Ön sezi tabii ki bir bek olarak ihtiyacımız var. Pozisyon alması gerçekten kıymetli. En önemli noktalardan bir tanesi çünkü bir bek o noktada nasıl durması gerektiğini bilmesi lazım. Soğukkanlılığı ve takım oyununun yüksek olması lazım. Takım oyununa oldukça önem vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Daha sonrasında dayanıklı olması lazım. Bakın çeviklik, denge istemiyor, güç istemiyor. Dayanıklılık istiyor sadece. Ardından da hız istiyor. Peki bunlara ek neler koyabiliriz? Ben Futbolcunun boyuna göre mesela bu oyuncu 1.90 iyi bir kafa vursun isterdim. Savunma hattında artı şeyler verebilir bana. Agresiflik, cesurluğu az önce konuştum. Onun dışında top alanı iyi olursa neden olmasın derim. Çevikliği de olursa, dengesi de olursa, hızlanması da yüksek olursa bence ki bekin en önemli işlerinden, en önemli özelliklerinden birisi de hızlanmadır. Bu şekilde ben böyle bir ekstralar da vermiş olayım. Başka ne yapabiliriz? Taktiklerden bahsediyoruz tabii ki. Önlerinde her zaman kanat oyuncuları olursa iyi olur. Bunları buraya da çekebilirsiniz. Size kalmış bir durum. Ben ters ayaklı kanatla iyi bir verim verebileceğini düşünüyorum. Fena bir verim vermeyeceğini düşünüyorum daha doğrusu. Kanat oyuncusu hücum önüne bırakabilirsiniz. Buraya kadar arkasını güzel korur yani. Başka ne verebiliriz? Kanat oyun kurucu olabilir. İşine gelir. Yani RAM data ya da ROM data mıydı? Öyle. <laughs> Bunu söyleyene kadar. Kanat forvet bilmiyorum. Yani ben daha kanadı kullanabilen kanatlara ihtiyacı varmış gibi hissediyorum standart bekte. Tabii ki dörtlü defans oynarsanız işinize yarar. Bence beşli yaparsanız standart bekten daha önemli bir şeyi var. Bu da bildiğiniz gibi üçlü oynarken kanat beklere güvenmek gibi bence. Daha sonrasında üçlü oynarsanız oynatmayın dedik. Onun dışında hemen hemen her durumda oynayabilir. Bir de kanatları, öndeki oyuncuları açık bırakmamanız gerektiğini düşünüyorum ben. Bu şekilde yani aslında anlatmamız gereken şeyler önünde futbolcu bulunması, futbolcunun ve futbolculardan ekstra eğer özellikleri yoksa, işte az önce bahsettiğimiz kimi falan gibi ekstrem değillerse, daha burada gördüğünüz gibi dümdüz profillerse o zaman çok da şey olmayacaktır. Yani biraz daha güzel oyuncularla desteklenebilir. İyi futbolcularla iyi verimler alınabilir. Daha ona yük bindirmeyecek, burada ona yardım edebilecek tarzda futbolcular güzel olacaktır. Topu ondan alıp gidecek futbolcular da olabilir. Yani burayı boşaltabilirsiniz arkadaşlar. Ama buradan çok bir şey beklemeyin hücumda. Onu da belirtiyoruz. Ona zor roller, görevler vermeyin. Basit işini yapsın. Yeter. Oldukça verimli olacak bir rol.
Kullanmanızı tavsiye ederim. Düşük profilli takımlarda özellikle standart beklere yoğunlaşın derim. Zaten kanat bek gibi ne böyle dinamik falan istemiyor da. Öyle basit basit şeyler istiyor. Zaten orta yapmayı da kısabilirsiniz. Bu arada kanat diyorum. Beklerin çoğunda orta yapma oluyor zaten. Çok kötü durumdaysanız savunmaya çekersiniz yani. Ya da daha az orta yap şeyi verirsiniz. Rolü verirsiniz. Olur biter. Çok da kendinizi bu konuda zorlamayın. Futbolcunuzu zorlamayın daha doğrusu. Siz de zorlanmış oluyorsunuz kötü sonuçlar alınca ama asıl futbolcuyu zorlamış oluyorsunuz. O yüzden puanları da düşük geliyor. Futbolcunun profiline göre oyun oynatmaya çalışın. Oyuncunun rollerini bu şekilde bir harman etmeye çalışın. Zaten bununla ilgili videomuz da var. Taktik videomuz var. Sıfırdan taktik nasıl yapılır? Burada kartların içinde görürsünüz büyük ihtimal. Eğer göremiyorsanız da videodan sonra izlemeyen arkadaşlar için belirtiyorum bunu. İzleyebilirsiniz. Gayet izlenmesi de yüksek bir video. Genel itibariyle de beğeniliyor. Yani işte 3500-4000 civarı bir izlenmesi vardı en son. Gayet güzel bir video. Oradan izleyerek bir takımı işte ben de Altınordu kariyeri yapmaya çalışırken yapamadık sonuçta. 3 bölümde kaldı. Yapmaya çalışırken orada bir takımı aldım. Gerçekten Altınordu'yla hiç kariyerde yapmamıştım bu sezon. Aldım ve dedim ki nasıl olabilir? Tek tek profillere baktım ve oyuncularımı dizdim. Sonra dedim ki şuraya şunu eklemek lazım. Bu rol bunu yaparız falan filan derken bir şeyler oldu. Ve ortaya bir rol taktik çıktı. Sıfırdan bir takıma taktik yaratmak. Sizin kafanızdaki taktiği evet bunu da yapabilirsiniz. Yani ben bu sistemi oynayacağım deyip futbolcu at sat böyle şeylere de girebilirsiniz. Ya da takımı elindeki futbolculara göre, yani elindeki futbolculara göre bir sistem oturtmak daha da ayrı bir zevk verebilir. Eğer siz de bu işte transfer, maaş bütçesi vesaire konularında sıkıntılarınız varsa, transfer yasaklı kulüplerde kariyer yapıyorsanız standart beki hem çok kullanacaksınız, hem standart bekle de bir bağlantısı nasıl oluyor bunun konudan konuya geç demeyin diye söylüyorum. Çok kullanırsınız ve işinizi belki de görmeyecek ya da çok kullanılmayan roller, işte defansif orta saha bunlardan biri, ön libero, gizli libero gibi ya da ileri hatta fırsatçı golcü, pivot santrafor çok kullanılması tercih edilen, yani son dönemlerdeki popüler rollerden değil, onları kullanabilirsiniz bu sayede.
Ve çok fazla verim alırsınız. Bazen görüyorum arkadaşları. Bende bu futbolcu çok tuttu diyor. Öbürü diyor bende tutmadı. Yani bu mümkün değil. Yani bu şey değil. CM05 o değil, Championship Manager'de değiliz. Yani Tsigalko falan yok burada. Oyunun bug'ı gibi futbolcular. Yani tabii ki her sezonda, senede oluyor birkaç futbolcu. Garip bug'lı. Mesela Haaland gibi. Bence 23'te Haaland bug'lı. Ama bu Haaland'ın kalitesiyle alakalı bir şey zaten. Onu es geçersek işte orta profil dediğimiz futbolcular var. Ne üst ne alt seviyede kalan ve ortada futbolcular, birisi verim alıyor, birisi alamıyor. Tamamıyla taktikle alakalı arkadaşlar bunlar. Sizin futbolcuların yönetme şekliniz, antrenman şekliniz, ligin zorluğu, yani karşıdaki rakipler, bunlar hep belirleyici şeyler. Mesela o adam penaltıyı kullandırtıyordur ona, sen kullandırtmıyorsundur. O 20 gol alır sezonda, sen 15 alırsın, 5 penaltıdır mesela. Aslında yine aynı verim olmuş oluyor ama farklı şeyler. Yani bazen bu futbolcu benden iyi olmuyor ya da bu futbolcu niye çok daha iyi falan gibi konuşmalar oluyor. Soranlar oluyor işte gruplarda, internette vesaire, yorumlarda okuyoruz. Çözüm önerisi olarak da bunu söyleyebilirim. Ekstra bilgi veriyorum. Videonun içeriğinden biraz kopuk bir durum. Ama işte gördüğünüz gibi standart bekte bunlardan bir tanesi. Verim alabileceğiniz, rahat rahat gözünüz kapalı oynatabileceğiniz, korkmadan oynatabileceğiniz bir rol standart bek. Ve dünyada da çok fazla kullanılıyor zaten. Çünkü dinamik olup da hem defans hem her şeyi yapabilen futbolcu sayısı biraz problemli. Çünkü çok hızlı, çok her tarafa yapabilen futbolcunun bir eksisi oluyor. Çok ayağı iyi olanın bir şeyi eksik. Yani hep bir şeyler eksik. Standart bek en azından böyle stoperden bek gibi, çakılı bek gibi de değil. Böyle güzel, ilginç bir bek. İlginç değil aslında, normal olması gereken bek zaten de. Eski modern bekte biraz daha paslı versiyonu, pas trafiğine katılan versiyonuydu. Yani standart bekte de arkadan güzel güzel topla çıkabilirsiniz. Kısa pas oyunu oynuyorsanız, defanstan pasla çıkma taktiği oynuyorsanız mükemmel bir bek ayrıca pas oyunu içinde ekstra seçebilirsiniz. Buradan örnek veriyorum. Bunları yapmak ya da dikine oynamak, koşu yoluna pas yapmak yerine daha tiki taka tarzı taktiklerde de işe yarıyor. Ekstra olarak bu bilgiyi de vermiş olalım. Bazen bu tarz bilgileri vermekte kaçırıyorum. Aklımda kalmıyor videoyu anlatırken. Böyle çok not tutmayı seven bir insan değilim rolü anlatırken.
Ya da daha doğrusu notu alsanız bile önceden ne anlatacağımı tasarlıyorum tabii ki kafamda ama videoda anlatırken ekstra bir bilgi geliyor. Böylece eklemiş oldum. Yine sizin de ekstra bilgileriniz varsa bu rol ya da oyunla alakalı yorumlarda söylerseniz hem diğer arkadaşlarımız yararlanmış olur. Ben de belki bilmediğim birçok nokta var. Herkesin olduğu gibi. Ben de kendi bilgime yeni bir bilgi eklemiş olurum. Yine görüşlerinizi, önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Okuyorum. Mümkün olduğunca cevap veriyorum. Biraz son dönemde düzenimde bir değişiklik var. Çalışma saatleri vesaireyle alakalı bir durum. Çok zaman bulamıyorum. İşte video çekmede de benzer şeyler oluyor. Yorumlara cevap vermekte de bazen geç kalabiliyorum. Onunla alakalı. Bu arada da affınıza sığınıyorum bu konuyla alakalı. Devam etmek istiyorum. Bu işi yaparken zevk alıyorum. Yani keyifli bir durum. Zaten bir para kazanma vesaire durum yok. Tamamıyla zevk amaçlı ve kendime bir hedef koydum. Bu tek tek rolleri anlatacağım diye. Severek yapıyorum. Siz de sağ olun izliyorsunuz. Ben de mutlu oluyorum. Yine izleyen arkadaşlara da söyleyeyim. %90 civarı da bir kanala, yani izleyenlerin %90'ı kanala abone de değil. Abone olursanız, videoyu da beğenirseniz ekstra siz de bana hem katkı vermiş olursunuz. Bu şekilde anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Yine dediğim gibi fikirler, görüşler yorumda belirtilirse sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.